Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle MİA Teknoloji'yi inceleyeceğiz. MİATK'de son durum ne? Alınır mı, düşer mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Fiyat grafiğine bakıldığında bildiğiniz gibi pazartesi bölünmeden, yani bölünme sonrası işlem görmeye başlamıştı. Ardından aynı gün içinde yüzde ona yakın bir düşüş gerçekleştirdi. Bugün de arkadaşlar alıcıların satıcıların kavgasını izledik gün boyunca. Fiyat bugün e, gün içi en yüksek elli bir yirmi seviyesine kadar çıkmıştı arkadaşlar. Oluşan satışlarla yüzde ona yakın bir düşüş gerçekleştirerek en düşük kırk beş doksan dört seviyesine kadar indi. Sonra burada o kadar kuvvetli alımlar geldi ki arkadaşlar fiyatı tekrardan elli seviyesine eksi bire kadar taşımayı başardı. Burada yüzde on dokuz, yüzde dokuzluk kaybı resmen sildiler. yüzde bire kadar taşımayı başardılar. Ancak tekrardan oluşan satışlarla fiyat kırk yedi kırk seviyesinden yüzde yediye yakın bir düşüşle günü kapattı arkadaşlar. Şimdi artık burada elli beş günlük hareketli ortalama bize destek olmuş gözüküyor arkadaşlar. Bu desteği kırarsa aşağıda kırk iki kırk üç seviyesi var. Yarınki açılış bu yüzden önemli olacak. Takip etmek iyi olur. Özellikle alsat yapan arkadaşlar, e, hissede oynaklık yüksek olduğu için volatil bir hayli yüksek, hisseyi takip etmeniz gerekiyor açıkçası. Şimdi burada kısada arkadaşlar elli beş günlük E M A artık kırılmaması gerekiyor. Kırılırsa düşüşlerin devam ettiğini görebiliriz. Bu da bizi ilk etapta kırk iki kırk üç seviyesine götürür. Ancak bu seviyenin altında kalırsa tekrardan düşüşlerin yine otuz dokuz kırk bölgesine doğru geri çekildiğini görebiliriz. Kısada destek kırılmazsa burada ilk etapta elli bir on seviyemiz var. Bir direnç oluştu burada. Bu direnci aşabilirse elli altı elli yedi seviyelerine doğru da yükselişler görmemiz mümkün. Böyle bir durumda fiyat buradan dönüp elli bir onu geçmesi, devamında elli altı ile de gitmesi durumunda bu düşüşü kırıp kırmadığı önemli olacak. Tekrardan fiyat bu banda çekilebilir. O yüzden elli altı elli yedi bölgesi geçilmeden düşüş trendi bitti diye düşünmemek gerekiyor arkadaşlar. Sadece bir tepki yükselişi olarak görmeniz gerekiyor. Genelde de zaten bedelsiz veren hisselerde belli bir süre çok fazla yukarı yönlü hareketler görmüyoruz. Yani bir geri çekilme sonrası bir toparlanma dönemi oluyor. Eski günlerini biraz aratıyor. İnşallah MİATK tarafında bunu görmeyiz. Ben de biraz aslında onun için takip ediyorum. Nasıl bir seyir izleyecek. Bu da benim için aslında tahtadakilerin için de önemli olacak. Burada kısada dediğim gibi elli bir onun üstünde pozitif fiyatlamalar görebiliriz. elli altı elli yedi bölgesine doğru bu bölge kırılmadığı sürece yükseliş e, beklememek gerekiyor açıkçası. Yani burada kuvvetli yükselişler beklememek gerekiyor. Ancak elli altının üstünde kalır, günlük kapanış yapar. Burada güzel bir momentumla çıkış sağlarsa arkadaşlar altmış altı kırk ve devamında da yetmiş yirmi beş seviyeleri uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir. Zirve aşılırsa arkadaşlar yine burada trend çizgimizi takip edeceğiz. Zirve aşılırsa da uzun vadede doksan doksan iki seviyesi MİA Teknoloji'de burada hedef fiyat olarak takip edilebilir.
Tekrardan hızlıca bir toparlayayım. Bugün dediğim gibi alıcıların ve satıcıların bir kavgası vardı. <laughs> Şu anlık satıcılar kazanmış gözüküyor arkadaşlar. kırk yedi kırktan günlük kapanışını yaptı. Gün içi en düşük doksan, kırk beş doksan dört seviyesine kadar geriledi. Artık burada bir kırk beş seksen altı kırk beş doksan desteğimiz oluştu. Bu destek kırılmazsa arkadaşlar fiyatlamaların değiştiğini görebiliriz. Bir miktar yukarı yönlü pozitif fiyatlamalar olabilir. Ancak destek kırılırsa altta kırk iki yetmiş sekiz kırk üç seviyelerine doğru düşüşlerinde devam ettiğini görebiliriz. O yüzden yarın tahtayı takip edin. Yani hisseyi açın, takip edin. Özellikle trade edenler volatilite yüksek olduğu için buradaki alım satımlarına dikkat etmeleri gerekiyor. Eğer bu seviyede de tutunamazsa, kırk iki yetmiş sekiz seviyesinde tutunamazsa ki bu ana trend çizgimize denk geliyor. Buradan düşüşlerin bir miktar daha devam ettiğini görebiliriz. Bu destek kırılmazsa bunların hepsini unutmanız gerekiyor arkadaşlar. Sadece destek kırılırsa bu alttaki seviyeler, kademeler destek olarak takip edilebilir. Kısada elli bir onun üstü pozitif, elli altı elli yedi seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz. doksan beş kırk beş doksan dört kırılmadı. İki kere yanlış söyledim. Bunun üstünde kalırsa, yani bu düşüş kanalında kırabilirse tekrardan fiyatların altmış altı ve yetmiş seviyesine doğru yükseliş yaptığını görebiliriz. Uzun vadede de arkadaşlar yetmiş üstünde de kalırsa doksan doksan iki bandı da MİATK tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Şirketin temel yapısı güçlü. Zaten kuvvetli bir bilanço açıkladı arkadaşlar. O tarafta bir sorun yok ancak bedelsiz sonrası nasıl bir seyir izleyecek açıkçası bu önemli olacak. Bir dinlenme dönemi olursa burada yatırımcısını bir süre bekletebilir. Ancak yine eski günlere nazaran yukarı yönlü hareket yaparsa yine kazandırmaya devam edecektir. MİATK bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.